Eski bir televizyon programına rastladım. Hani çıkıp da kürsüye İngilizlere ne verdiler de gittiler, ne verdiler de gittiler İstanbul'dan diye sabah akşam e, yayın yapanlar. Kara cübbeli böyle hani kara cübbeli işte. Murat Bardakçı bir bakıyor. Düğmeler diyor İngiliz. <laughs> Düğmeler İngilizmiş. Kol düğmeleri ve cübbenin düğmeleri. Kraliyet arması varmış. Bir de kraliyet bak. Yani <laughs> İngiliz de öyle e, Londra'dan alma İngiliz değil yani, kraliyet arması arkadaşlar. Şimdi arma ne filan derseniz işte Polo'nun e, arması gibi veya Kolombiya'nın <laughs> arması gibi düşünün. Hani orta segment vatandaş bunların çakmasını alıp kullanabildiği için bilir. Asa İtalyanmış. Daha devam ediyor. Cübbe başka bir Avrupa ülkesinin kumaşı. Ayakkabı başka bir Avrupa ülkesinin kumaşı. La bir tane de Afgan e, çıksın, bir tane Hint çıksın, bir tane e, İran çıksın, bir tane Suriye. Yok yok. Hepsi Avrupa arkadaşlar. Süper yani. Say bu İngilizler ne aldı da çıktı İstanbul'dan? He?